Merhaba Ledlenser Türkiye YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda yeni P serimizin küçük üyelerinden P3R modelini detaylıca inceleyeceğiz. Ledlenser P3R modeli küçük boyutu ve anahtarlık halkalı tasarımıyla kolay taşınabilen şık bir el feneri. Kutu içeriğinde P3R fenerin kendisi, bir adet 10.440 lityum iyon şarj edilebilir pil, USB-C şarj kablosu ve anahtarlık halkası. Ayrıca kullanım kılavuzları ile birlikte garantiyi 7 yıla uzatmak için bir belge de yer almakta. Fenerin alüminyum gövdesi siyah renkte olup sağlam bir yapıya sahip. Fenerin uzunluğu 94 mm ve kafa çapı 20 mm. Ağırlığı ise yalnızca 41 gram. Genel tasarımı sade ve işlevsel olan P3R, minimalist boyutlarına rağmen kalite hissi veren bir dış görünüme sahip, küçük ama güçlü bir anahtarlık feneri. Aydınlatma değerlerine geldiğimizde ise P3R maksimum 200 lümen ışık gücüne ve 130 metreye kadar aydınlatma mesafesine ulaşabilen güçlü bir LED'e sahip. 3 adet parlaklık modu sunuyor: düşük, orta ve yüksek. Yüksek modda 200 lümen ışık ile 130 metre mesafeyi 1,5 saat aydınlatabilirken orta modda 80 lümen ile 80 metre menzili 2,5 saat, düşük modda ise 20 lümen ile 40 metre mesafede 8 saate kadar sürekli aydınlatma sağlayabiliyor. P3R arka kapak üzerindeki tek düğme ile sezgisel bir kullanım sunuyor. Bu kapak düğmesi feneri açıp kapatmaya ve parlaklık modları arasında geçiş yapmanıza yarıyor. Tek elle kolayca kullanılabilen bu buton acil durumlarda hızlı ışık sağlamanıza imkan tanıyor. P3R'nin 3 farklı ışık seviyesi arasında geçiş yapmak için düğmeye ardışık basmanız yeterli. Seçilen mod ortam ihtiyacınıza göre istenen parlaklığı verecek. Işık rengi soğuk gün ışığı tonunda yaklaşık 6000 ila 7500 Kelvin renk sıcaklığı arasında ve LED'in renk geri verim indeksi CRI'ı 70 düzeyinde. P3R bir adet 3.7 volt lityum iyon 10440 tipi şarj edilebilir pil ile çalışıyor. Bu pil üzerinde bulunan USB-C giriş sayesinde yaklaşık 90 dakikada tamamen şarj edilebiliyor. Dual Power yani çift güç kaynağı özelliği sayesinde ise feneri isterseniz tek kullanımlık 3A alkalin veya nikel pillerle de beslemek mümkün. Böylece şarj imkanı olmadığında da fenerinizi kullanmaya devam edebilirsiniz. P3R'nin gövdesi yüksek dayanımlı alüminyum alaşımdan üretilmiştir. Üstelik kullanılan alüminyum parçaların en az %75'i geri dönüştürülmüş malzeme içeriyor. Bu da bu feneri daha sürdürülebilir ve çevreci kılıyor. Fenerin dış yapısı IP54 koruma sınıfına sahip. Yani toza ve su sıçramalarına karşı dirençli olup yağmurlu havalarda güvenle kullanabilirsiniz. Ayrıca fener 2 metre yükseklikten düşme testlerini de başarıyla geçmiştir. Bu teknik özellikler P3R'yi hem sağlam hem de çevre dostu bir aydınlatma aracı haline getiriyor.
P3R'nin en önemli özelliklerinden birisi de Ledlenser'a özgü Advanced Focus sistem odaklama teknolojisi. Bu patentli sistem mercek ve reflektör kombinasyonu kullanarak hem odaklanmış hem de geniş açılı aydınlatmada üstün performans sağlıyor. Odaklama mekanizması son derece pratik. Fenerin başlık kısmını ileri veya geri hareket ettirerek ışık demetini yaygın veya odaklanmış noktasal ışık arasında kademesiz olarak ayarlayabiliyorsunuz. Üstelik Rapid Focus adı verilen tek elle kaydırmalı bu odak mekanizması eski tip iki elle çevirmeli sistemlere göre çok daha hızlı ve kullanışlı. Fenerin kompakt boyutları ve hafifliği sayesinde her an yanınızda taşıyabilirsiniz. 41 gram ağırlığı ve 10 santimetreden kısa gövdesiyle bu fener cebinizde veya çantanızda yer kaplamaz. Hatta birlikte gelen halkayı kullanarak anahtarlarınıza takabilir, böylece gittiğiniz her yerde bir ışık kaynağı bulundurma güvencesine sahip olabilirsiniz. Bu özellik P3R'yi günlük kullanımda ve seyahatlerde ideal bir arkadaş yapıyor. Dayanıklı yapısı, gelişmiş odaklama sistemi ve çift güç kaynağı esnekliği ile ihtiyaç duyduğunuz her an yanınızda olup karanlığı aydınlatmaya hazır. Detaylı olarak incelemek isterseniz açıklamalar kısmındaki linkten fenere ulaşabilirsiniz. Ayrıca merak ettiklerinizi yorumlarda sorabilir, kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek bize destekte bulunabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.